Çaykara'nın yetiştirdiği çok değerli bir ses. Sahnesi çok iyi, türküleri çok güzel, sesi çok güzel. Biz onu şapkalı olarak biliyoruz. Herkes de öyle biliyor. Bütün festivallerde, Türkiye'nin dört bir yanında en güzel türkülerini bu akşam sizler için seslendirecek. Ama özellikle Ortanca'yı dinleyin istiyorum. Cengiz Selimoğlu geliyor.
Vurun bakalım elleri, bakma bana, vur. Oh! Oturdum da taşladım o evinin bahçesini. Oturdum da taşladım o evinin bahçesini. Eller ufağı sever, ben de ortancasını. Eller ufağı sever, ben de ortancasını. Tarlasında otları meyudi oldu yonca. Herkes aldı yarini da bana kaldı ortanca, bana kaldı.
Vur elleri şimdi. Hocam sesler çok pas. Az daha kızdır bizi. Oh! Bir evde üç kız kardeş, o üç kardeşten birisi. Bir evde üç kız kardeş, o üç kardeşten birisi. Beni ortanca yaktı, odur en kıymetlisi. Gönlüm ortancadadır, odur en kıymetlisi. Tarlasında otları büyüdü oldu yonca. Herkes aldı yarını da bana kaldı ortanca, bana kaldı. Herkes aldı yarını da bana kaldı ortanca, bana kaldı. E Çaykara, Çaykara, kalmadı güzellerin. İşsiz virane kaldın, nerede eski günlerin? Yüksek dağlara duman, Çaykara'da kar mısın? Kız alacağım seni da sözünü da karar mısın? Kız alacağım seni, sözünü da karar mısın? Şimdi eller, vur bakalım elleri. Helal olsun. Hop hop. E Çaykara, Çaykara, bak geldi zamanların. Dört bir yana nam saldı meşhurdur ağaların. Yaylalarda bir duman, Çaykara'da kar mısın? Kız alacağım seni da sözünü da karar mısın? Kız alacağım seni sözün. Şimdi eller. Harikasınız vallahi. Bu kadar alkış tutan bir Çaykaralı grup görmedim daha. Tabii dernek pazarlar da öyle. Oh. Çaykara benim ilçem, onsuz olmaz eğlence.
Her Çaykara dedim mi başka çalar kemençem. Bu eller şimdi. Yüksek dağlara duman, Çaykara'ya kar mısın? Kız alacağım seni da sözünü da karar mısın? Kız alacağım seni, sözünü da karar mısın? Sözünü da karar. Eyvallah. Efendim teşekkür ediyoruz. Hocam az daha ses ver. Şimdi niye geldik buraya evvel onu söyleyelim de ondan sonra türkülerle devam edeceğiz. Çaykara Dernekpazarı Kültür ve Dayanışma Derneği'nin düzenlemiş olduğu Gençlik Şöleni sanırım. Osman abi öyle dediler bize. Gençlik Şöleni'ne geldik. Halis duygularla geldiğimiz için birbirinden değerli dostları, bizim gibi duygulara nail abileri, ablaları, yengeleri, kardeşleri gördük. Sahneye çıktık. Bir Çaykaralı olarak ben ev sahibi oldum. O yüzden dernek adına hepsinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Meraklıyım meraklı, ey solaklı solaklı, senden sırlar saklı, sevdim de alamadım, meraklıyım ben. Şimdi eller. Yağmurlar yağar coşar, karlar erir taşarsın, yoktur eşin benzerin, dört mevsimi yaşarsın. Yağmurlar yağar coşar, karlar erir taşarsın, yoktur eşin benzerin, dört mevsimi yaşarsın. Ey solaklı solaklı, senden sırlar saklı, sevdim de alamadım, meraklıyım meraklı. Ey solaklı solaklı, senden sırlar saklı, sevdim de alamadım, meraklıyım ben. Helal Cemal Hocam. Oh oh. Derelerin şahısın, aksolaklı deresi, bizim sonumuz toprak, senin sonun neresi? Derelerin şahısın, aksolaklı deresi, bizim sonumuz toprak, senin sonun neresi? Çalsın kaval kemençe, herkes horoma kalksın, kaldırın engelleri, solaklı özgür aksın. Çalsın kaval kemençe, herkes horoma Kalksın, kaldırın engelleri, solaklı nefes alsın. Kaldırın engelleri, solaklı nefes alsın ama o kadar da engel kalkmaz yani. Oldu bir sefer, ne yapalım? Şimdi Cevat abi aradı beni. Benim biliyorsunuz izlemeyenleriniz de varsa pazar günü akşamları Mavi Karadeniz Televizyonu'nda Seyir Zamanı isimli programı yapıyoruz. Hem sunuyoruz hem türküleri okuyoruz. Cumartesi akşamları da Çamlıca'da, İstanbul Çamlıca'da Teras 34'te sahne alıyoruz. Osman abi aradı, verdi Cevat hocama. Cevat Hoca dedi ki, ey gidi Cengiz, bak ne hallere kaldık. Allah Allah dedim, ne oldu? Niye hocam? Ya bak dedi, seni bile aradık dedi, Allah ne hallere kaldık. <laughs> Şimdi böyle türkü okumaya devam edelim mi? Beraber okuyalım, olur mu? Beraber okuyacağız o zaman. Çemberimde gül o ya. Ne oldu? <laughs> Beraber okuyacağız ama anlaştık mı? Parayı da bay edecek. <laughs> Hocam. Bakalım buna tempo tutabilecek misiniz? Ver bana ses, ver. Ses ver bana. Vur, vur, oh, oh. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri tarıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Siz de harikasınız. Vur elleri. Hop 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 hop. Pembe gül idim soldum, ak güle ibret oldum. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni.
Köşe başı beklerim, vay benim emeklerim. Kemençeyi çala çala yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Beraber okuyacağız. Kemençeyi çala çala yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Kemençeyi çala çala yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni.
Al kazan gramdan yukarı.
Ne işin var kar kış fırtına kazangırandan yukarı? Şimdi millet para kazanır, gider o yanda o yanda yatırım yapar. Yazlık alır, daire alır. Aklı kıt olan da benim gibi gider keçi alır. Öyle ne yapacağımı şaşırdım, gittim 200 tane keçi aldım. Bir kar yağdı, bir kar yağdı. Aradı çoban, abi dedi ki paran da sana, sen de sana, ne istersen ya. Geldim geçen gün 10 saat, ciddi söylüyorum bunları. 10 saat Of'a kadar yaya yürüdüm 200 tane keçiyle. O arada araba duruyor, ya sen yok o değilim, devam et. Benim ben. Benim, ben oyum, hep de o kalacağım. Fuat Hoca ile çalıştım ikinci albümde, dedi ki Cengiz hiç yolundan sapma. Niye dedim hocam, zaten benim <laughs> gittiğim doğru düzgün bir yol yok ki. Dedi ki o derenin çocuğu olmak, dağların çocuğu olmak ayrıcalıktır. Nasıl dedim hocam? Öyle. Nasıl dedim hocam? Ya dedi, bölgenizde o kadar çok şeyler yapılıyor ki birileri gibi siz de onları kullanabilir, medyatik olabilirdiniz. Olmadınız, olduğunuz gibisiniz. Hep öyle kalın, hep de öyle kalacağız. Keçi almaya devam edeceğim. Ama bir de anama sor da be hocam, o ne diyor ama olsun. Ben oraya gidince huzur buluyorum. Çünkü oralarda doğduk, oralarda büyüdük. O zaman Kazangıran'a çıkalım ama Kazangıran'la ilgili bir hikayemiz var. Bilir misiniz onu?
Yok.
Yok. Anlatalım onu Hikmet abi.
Ben o kazangıranlara çocukken bir taraf Holallar gelir oraya. Yani Dernekpazarı'nın bir köyleri şimdi yedi fare köydür. Onlar gelir oraya hocam. Bir de bizim şurlular o kazangırana gideruk. Orada çocukken biz ilkokuldayken çıkarırlar bizi mezreye, oradan yaylaya. Yani o fitrukaları beymiş hiç görmezdik. Bize hiç, hiç yaz gelmezdi. Yayladan gelirdik. Zaten çirkin adamlara surat yanmış, berbat. Şimdi ben oralarda inek beklerim. Akşam üzerleri gelir bir duman öyle kaplar kazangıranı. İnekler giderler tabii. Onlar anlayıp gideceğini, vakit geldi. Biz devam topa. Bir gün gittik iki tokat. İkinci gün gene akıllanmadık. İki tokat daha. Her gün biz en son anladım ki gene dayak var ama bu sefer saat 2, yani de akşama çok daha var. Bir ağlayırım ama böyle bir şey olamaz. O komşular da zannettiler ki biri öldü herhalde, birine bir şey oldu. Rahmetli anneannem de holalıydı, çıktı. Rumca dedi o. Ben Türkçe diyeyim. Ne oldu sana dedi uşağım. Biz anneanne demezdik. Nanaga ben gene dedim inekleri kaybettim. Vurmasın bana. Uşağım dedi, sen akıllanacak değilsin. Senden ben tek bir şey istiyorum. Bu inekler senden akıllıdır. Her akşam evin yolunu bulur gelir. Sen gel yeter. O inekler evin yolunu harbiden her akşam buldu. Ben hala evin yolunu bulamadım. Hala dönü duruyorum. Hocam vuralım kazankırana. Ben okuyorum, siz tekrar ediyorsunuz. Bir duman aldı da dağı karalama, dağı karalama. Duman da bizim gibi meraktır ağlama, meraktır ağlama. Bu akşam harikasınız. Bir de kendinizi alkışlayın, iş bitsin. Daha alkış istemeyeceğim.
Dumanım kalk yolumdan, vurulmuşum kolumdan, vurulmuşum kolumdan. Sevip alamayanlar anlar benim halımdan, anlar benim halımdan. Kazan kıran dumanlı gözüm arar yarımı, gözüm arar yarımı. Güneş sen de açmasın, anlamasın halımı, anlamasın halımı. Şimdi türkünün en can alıcı noktasına geldik. Bakın ne diyor. Azrail yazma beni bu yılki evrağına, bu yılki evrağına. Duman olsam sarılsam kazan kıran dağına, kazan kıran dağına. Ey gidi kazan kıran, kaldı dağların viran, kaldı dağların viran, kaldı dağların viran. Oy. Yansın cehennemleri, yansın cehennemleri, ikimizi ayıran, ikimizi ayıran. Oh, hey, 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 dağları.
Cehennemlere yansın iki muzi ayıran, iki muzi ayıran. Yansın cehennemlere iki muzi ayıran, iki muzi ayıran. Yansın cehennemlere iki muzi ayıran, iki muzi ayıran. Dağlarına kar yağay yağay, Çaykara yollarına sen düşürsün oynasın benim kollar. Düşürsün sen bir kere bu benim kollar. Ey gidi yalan ya böyle mi kalan? Ey gidi yalan ya böyle mi kalan? Buradaki sözünü benim mi yalan? Ermeni çalması canım buna. Gemi döndü dersine, son vakti deresine. Döndü gemi dersine, son vakti deresine. Kurban olayım şema kemençemin sesine. Kurban olayım şema kemençemin sesine. Kaçtı bunu dereyim, İsmail deliyim. Kaçtı bunu dereyim, İsmail deliyim. Sen yorganın altına, ben soğuktan öleyim. Sen yorganın altına, ben soğuktan öleyim. Oh oh. Dün gece gördüm rüya, olmadı bana aya. Dün gece gördüm rüya, olmadı bana aya. Kemençemin sesine uyandım ağlamayı. Kemençemin sesine. Helal! Oh! Helal gençler. Bakayım ne yapayım. Gençler, bırak elleri, elleri bırak. Vur şimdi elleri, elleri vur, elleri. Vur, vur, vur. Vur, vur. Hop, hop. Evet, oh, helal Cemal Hocam.
Ey gidi Karadeniz doldu da taşamayı, ey gidi Karadeniz doldu da taşamayı. Etmeyelim sevdalı benim yaşamayı, etmeyelim helal Mustafa. Bütün salon, horon edenler etmeyenler. Elleri vur. Tempo, elleri vur, vur elleri vur. Tamam, vur elleri, vur. Oh, oh, oh. Helal. Oh, oh. Ya kablolar karıştı. Oh, oh. Kıyılmasın olur bir doldu saran dedim. Kıyılmasın olur bir doldu saran dedim. Eteğim ufak, sen Allah darıdır. Oranın köşesinde asıl da köşesi. İnsan giyinmez zaman giyinmez.
Aman dikkat edin, aşağı düşmeyin.